Okey.
<laughs> Başla hadi.
Ne oldu?
<laughs>
Herkese merhaba. Çok bağırdım bu sefer. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ee, neredeyiz? Bugün İstanbul'un Beylikdüzü ilçesindeyiz. Beylikdüzü'nün en güzel lokasyonundayız. Burası neresi tam?
West Marine.
West Marine olarak geçiyor. Şu anda tam olarak bir tane helikopter pistinin üzerindeyiz. Yanımdaki arkadaşımı tanıtarak başlayayım işe.
Helikopter olanlar düşünmesin. <laughs> Merhabalar.
Kendisi Gökçe Meral. Şu anda onun sahip olduğu helikopter pistinin üzerindeyiz.
<laughs> Birazdan helikopterim gelip bizi alacak. Almadan bir dakika önce kadar size röportaj veriyoruz arkadaşlar.
Arkadaki yat da kendisinin Tatyana adlı yat. Onu da buraya çekmiş. Kendisi Türkiye'nin e, gizli milyonerlerinden Gökçe.
Kod adım.
Bugün ne yapacağız?
Ederim. <laughs> Bugün şöyle West Marine'de bulunan toplamda altmış sekiz ama şu an stokta kalan yirmi sekiz tane villamızın tanıtımını yapacağız.
Biraz özet geçelim istersen. Projenin adı?
Projemizin ismi Kalyon Marina Villaları.
Hmm, Kalyon Marina Villaları.
Hmm. Gerek bahçesi, gerek içleri, gerek metrekareleri ve gerek özel yaşam alanlarıyla bütün yatırımcılara, yerli veya yabancı fark etmez, sonsuz bir keyif sunuyoruz.
<laughs> Sonsuz bir keyif.
Evet.
Burası e, West Marina olarak geçiyor. Batı Marina. Batı.
Bati.
<laughs> Batı. Burada çeşitli restoranlar var anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet, burada birçok kurumsal marka restoranları hala hazırda mevcut. Her geçen gün de gelişen bir bölge bu arada.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki yaşam batıya kayıyor. Şu an özellikle korona dönemindeyiz biliyorsunuz ki. Koronadan sonra herkesin müstakil, özel bir hayata geçmek isteği gerçekleşti.
İsteyişi var.
Dolayısıyla da şu anda mesela tamamen hem böyle bir yazlıktaymışsınız ya da bir tatil köyündeymişsiniz ya da bir Bodrum'daymışsınız gibi bir havayı yaşayıp ama aynı zamanda e, bütün sezon kalabileceğiniz bir lokasyon yani.
Doğru söylüyor. Öyle yani. O, vallahi patron Meral bugün.
Öyle. <laughs>
O ne derse o.
Hesaplarımı Yiğit'ten.
Ben bir şey söylemiyorum. Bak normalde şey yaparım, bıdı bıdı yaparım, hiç bıdı bıdı yapmıyorum.
<laughs>
O ne derse o. Ama burası hakikaten güzel. West Marina. Bundan sonra uğrak noktası.
Kesinlikle güzel, tavsiye ediyoruz. Ben doksan üçten beri bu bölgede yaşıyorum, öyle söyleyeyim.
Ne kadar kibarım görüyor musun?
Çok memnunum. Teşekkürler.
Şurada.
Portakal T V. <laughs>
<laughs> Şöyle bir güzel bir haber vereceğim size. Ee, emlak dünyasına bir vlogger daha katılacağını ben düşünüyorum. Ee, dedi ki Yiğit sana rakip olarak geliyorum dedi. Ben de gel dedim. Re- rekabet birbirimizi güçlendiririz dedim.
Bu arada gerçekten e, koronadan beri yapmak istediğim bir şeydi. Bunu sana söylemiştim daha önce biliyorsun. Hatta bir kanalımda var ama hiçbir şey paylaşmadım çünkü öyle bir vaktim olmadı.
<clears throat> Burnumdan sümük aktı.
Ama inanıyorum ki bundan sonra seninle ve Yiğit'le çok güzel şeyler çekeceğiz.
O da bir konsept değil mi aslında? Hiçbir şey paylaşmayan kanal. Bak o da güzel bir konsept.
<laughs> Evet.
Yeni yeni bir soluk getirdi YouTube'a.
<laughs> Farkım tarzım arkadaşlar. Sektördeki herkes bunu çok iyi bilir.
Ben olsam sürekli Gökçe'den ev alırdım.
Öyle yapıyorlar zaten. Tabii biz çok artık bağırmıyoruz ya.
Projeye geçiş yapmadan önce marina ile ilgili son ufak detayları ver. Ama bu detaylar önemli detaylar. İyi dinleyin.
Kesinlikle. Burada restoran ve kafelerin yanı sıra aynı zamanda yine tatile gitme ihtiyacı hissetmeden sizlere sunulan bir beach var. Ee, bu beach gerçekten gidip gördüm bizzat kendim.
Çok şık, temiz, gayet güzel insanların girip orada güneşlenip ailesiyle denize girdiği bir lokasyon. Dolayısıyla marina dediğimiz şey sadece restoran ve deniz değil. Gerçekten bir marina. Balık restoranlarının olduğu, müziğin, eğlencenin olduğu bir yer. Ha, bu arada hayatta en sevdiğim şeylerden biri benim tekne. Dolayısıyla tekneniz varsa eğer lütfen teknenizi buraya park edin. Tekneniz için de ayrıca özel yerler mevcut. Öyle yani.
Teknenizi buraya park edin diyor kendisi.
Park edin yani, anladın mı?
Şu an marinanın mesafesi gideceğimiz projenin mesafesine arabayla kaç dakikada geldik? Bir dakikada geldik hakikaten.
Bir dakika. Hani yürüyerek de spor olsun dersen şöyle bir beş on dakikaya max da.
Harika. Buraya akşamları gel, işten gel. Yürüyerek gelirsin çok rahat. Hemen araba kullanma derdin yok.
Evet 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 kesinlikle.
Rakı balığını yap şurada. Yürüyerek dön, taksiyle dön.
Aynen öyle. Hani Bodrum'a gitmeye gerek yok ki şu anda Bodrum'da artık yani eski Bodrum'lu kalmadı bence.
Ben şu an evet Bodrum kokusunu aldım.
<laughs> Aynı zamanda hala yatırım için yüzde yüz faydalı bir yer.
İstanbul artık e, içinden, merkezden dışarıya doğru bir yatırım noktası olmaya başladı. Anadolu'da Şile, İstanbul'un batısı, yeni havalimanı. Yeni havalimanı olan yakınlığı Beylikdüzü'nün
Kesinlikle. Sadece yirmi yirmi beş dakikalık bir mesafedeyiz yeni havalimanına.
harika bir mesafe bence.
Aynı zamanda E beş ve E altı yani bağlantı yolu dediğimiz yola da buradan sadece yani E beşe bağlanmanız bir on dakikalık mesafe. Ee,
Helikopterin varsa o zaman ne yapalım?
bir tur attırayım.
<laughs> O zaman şöyle yapalım.
<laughs>
Projede görüşürüz diyelim. Orada bir tane villa gezeceğiz. İki tane, bir.
Bir tane villa gezeceğiz. Bir de size e, projemizin konsepti olan villamızı göstereceğim. Etrafını, yeşil alanlarını, o bahsettiğim özel alanın ne olduğunu göstermek istiyorum.
O zaman orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Sürekli ben Gökçe'nin şey gülüşünü duydum.
<laughs> Evet, kulaklarım da çınlıyor Yiğit.
Harika.
Kameraları çok sevdim, baştan söyleyeyim. Bütün videolarda artık ben varım arkadaşlar.
Gökçe ve ben çılgın bir ikili olacağız.
Aynen öyle.
Türkiye'yi sallayacağız.
Sallayacağız. Yurt dışına açılmayı düşünüyoruz değil mi?
Evet.
Aynen.
Romanya.
<laughs> Neden olmasın?
Salladım.
<laughs> Beyaz şey var, portakal neden olmasın sonuçta değil mi?
İleride bir tane olur.
Bence de.
Unutulmuyor. Bir de Fatih Portakal sayesinde biraz P R oluyor yani şimdi Portakal. Kendine kendince.
Aynen öyle. Bir şeyiniz var mı? Akrabalığınız falan? Herhangi böyle kenardan köşeden bir şeyler?
Şimdilik yok.
Şu an için yok.
<laughs> Aynen şu an için yok.
Tabii hayat bu mucizelerle dolu.
Çok kısa ama çok da keyifli bir yolculuktu.
Kapımı açarsın diye bekliyordum ama açmadın. <laughs>
Kendisinin şoförü oldum bir süreliğine. Senin kadar dedi hayatımda yakışıklı bir şoför görmedim dedi.
Kafalar çiçek.
Keşke benim şoförüm olsan dedi. Ben dedim benim ücretim çok pahalı.
Dedim.
Dedi bir çorba ısmarlarım dedi. Ben de tamam dedim. Villa burası. Bu en büyük villalardan mı?
altı artı iki villalarımızdan.
Hı hı. Şöyle bir genel bir bakalım. Sonra da satış ofisini de çok merak ediyorum. Satış ofisinin manzarası çok güzelmiş. <laughs> Hayatını kurtardım.
My hero. <laughs> Burası bizim altı artı iki villamız. Tamamen yine müstakil. E, ben bahçe çok sevdiğim için sürekli bahçe anlatıyorum farkındaysanız. Ev satmıyoruz, bahçe satıyoruz. E, müstakil villalarımızdan bir tanesi altı artı iki. Bizim buradaki en büyük avantajlarımızdan biri müşterinin talebine göre bir hizmet veriyoruz aslında, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Burada isterse hazır anahtar teslim de alabiliyor. Ama eğer isterse na tamam alıp tamamen her şeyi kendi istediği zevkine göre yapabiliyor.
Yani mimarın varsa ya da kendim yapacağım diyorsan sana na tamam verecekler. Ama hazır istiyorsan, ben direkt eşyalarımı getireyim diyorsan hazır. Bu şekilde.
Değil, hazırlayacağız.
Yarım.
Yarım.
Hazırlayacağız. O zaman girelim.
Girelim.
Şu olması lazım.
Şunu takar mısın? <laughs> Elimde kaldı, takamadım. Bu hep Yiğit'in bahanesi, alıştık.
Dokunmak için yapıyorum.
<laughs>
Dur bakayım, bunlardan biri.
Dur ben açayım, çocuğu iyice şey yap.
Kimse yok. Geri çıkıyorum.
Evli, mutlu, çocuklu.
Wow. Harika. Kocaman yalnız ya. Antreyle başladık ve salona geldik.
Aynen öyle ve şimdi şöyle bizim altı yedi tip bir villa seçeneğimiz var.
Söz sende.
altı artı iki dediğimiz villalarımızdan, yani orta standart olan villalarımızdan. Burası salon.
Hı hı.
Salonumuz zaten böyle iki cepheli gibi düşünebilirsiniz.
Şömine var.
Mesela burada bir şömine alanımız var. Yani burayı böyle keyif alanı yapıp öbür tarafı daha oturma alanı gibi kullanabilirsiniz.
Hı. Burası yemek masası alanı değil mi?
Müthiş olur mesela. Hayal etseniz de mesela şurada güzel bir yemek masası, burada şömine yanıyor, dışarıda kar var.
Harika.
Aşırı keyifli.
Bir de aydınlık bir bölge. Bu arada sevgili izleyenler şu an e, saat olarak biraz geç saate kaldık. Bugün yirmi sekiz Ekim, yarın da yirmi dokuz Ekim. Türkiye'nin en büyük günlerinden bir tanesi. Bugün biraz trafiğe kaldığımız için aydınlığı kaçırdık. Ama yine de ben size göstermek istedim Gökçe ile beraber. Gökçe'yi de tanıştırmak istedim. İşte gördüğünüz gibi o Gökçe.
Merhaba. <laughs>
Burası da teras kısmımız herhalde.
Burada bizim gerçekten aslında şöyle bir şey söylemek istiyorum Yiğit.
Harika.
Villaları böyle sürekli tam şakayla karışık anlatıyoruz, övüyoruz. Herkesin elindeki mal iyidir eminim ama buranın en önemli şey gerçekten bahçe alanları ve villaların metrekareleri. Bu kadar yüksek metrekareli bir ev, bir yaşam. Aynı zamanda bu kadar yüksek metrekareli bir yeşil alana sahip olmak gerçekten büyük avantaj. Şu an mesela korona dönemindeyiz biliyorsunuz. O yüzden çok fazla aslında yerli ve yabancı taleplerimiz arttı. Ama bu bizim için bir avantaj haline geldi. Çünkü çok fazla talep oldu ve çok iyi satışlarımız oldu.
Talep var.
O yüzden herkesi çok hızlı bir şekilde bekliyorum.
Şöyle hafif bir bahçeyi de göstermek istiyorum buranın. Harika büyüklükte bir bahçesi var. Ben burada aile kurardım ya.
Çok keyifli yani, burada at çocukları oynasın yani mesela, anladın mı?
Baksana. Devasa.
Doğru. <laughs>
Kale koy, buraya pota koy, çocukların koştursun, sen de kafanı dinle.
Aynen. Ki artık sokağa çıkmak tehlikeli biliyorsunuz yani, çocuklar çok öyle sokağa çıkamıyor falan.
Hmm. Senin ne işin var dışarılarda o zaman? Evet, bir de mutfağa bakalım. Sonra da benim en merak ettiğim buranın fiyatından bahsedeceğiz tabii ki de. Evet, salondan hemen mutfağa geçiş var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortada bir ada ve mutfak çok büyük. Mutfak harika büyük. Muhteşem büyük.
Bayağı büyük. Şimdi <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bizim mutfaklarımızın her biri ayrı tip. Yani biz burada tamamen aslında her şeyi müşteriye ait bıraktık. Yani tamamen onların istediği şekilde.
Hı hı.
Yani kullanımı, işte dekorasyonu vesairesi. Yani biz müşteri burada bir alım yaptığında hani mutfakta bir şey değiştirmek isterse ya da yerleri değiştirmek isterse, her ne yapmak istiyorsa biz tamamen ona uyuyoruz.
Hı hı.
Yani burada tamamen böyle kendi zevklerine göre her şey.
Kendi zevklerine göre ama arkadaşlar gerçekten bilmiyorum videoda nasıl gözükecek ama kocaman.
Her şeyi yetenek bıraktık.
Ben size şöyle söyleyeyim, burası otuz beş kırk metrekare büyüklüğünde bir mutfak alanı. Yine bir yemek masası sığar buraya, altı kişilik. O alanı da göstereyim. Bakın burası. Buraya da tabii ki de açık mutfak taburelerini koyarsınız. Biliyorsunuz ben keyif alıyorum hemen kahvemi içip fırlamaya evden. Ankastre setlerimiz var. Mutfakta böyle işte. Güzel yemekler yapın, gelin burada. Okey. Bir de üst kata bakalım.
Bir de yukarıya bakalım.
Gökçe Hanımcığım.
Tabii ki dikkat edin lütfen. Yiğit Beyciğim ve saz arkadaşlarım. <laughs>
Evet. Lights.
Üç tane banyo, iki tane tuvalet var.
Bu katta iki oda, bir banyo var.
Aynen. Burada ebeveyn yatak odası var. Yine içerisinde giyinme odasının olduğu.
Burada bir hol var. Sizin yatak odanıza bakalım.
Count my hand. <laughs> Burada bir giyinme odası var. Ama burada tabii ışıklarımızda birazcık sıkıntı var.
Burası komple ebeveyn mi?
Evet.
Evet, harika. Evet arkadaşlar, master bedroom devasa. Devasa. Burası bir daire büyüklüğünde. Orada bir e, giyinme odası var. Banyo var. Burada bir yatak odası bölümü var. Önünde hemen bir balkon var. Buradan resmen çıkıp halka seslenebilirsin. Balkon konuşması.
Ulusa sesleniş.
Heh, Ulusa ne?
Ulusa sesleniş. Dilim de dönmüyor.
Serzeniş gibi oldu senin dediğin.
<laughs> Kuş seslerini söylemiyorum.
Buradan deniz manzarası da var.
Burada bu modelimizin evet, bir kısmi deniz manzarası zaten var.
Hayvanları seviyor.
Çok seviyorum, çok seviyorum.
Hayvanları koruyor. İki tane köpeğin vardı değil mi?
Evet. Bella ve Lucas, onlara buradan söylemek istiyorum.
Çanta köpeği.
Onları çok seviyorum.
Evet, o zaman bir de arkadaşlar şimdi buradan e, şeye geçeceğiz. Satış ofisine geçeceğiz. Oranın da harika bir manzarası var. E, tabii orada Gökçelerin, Gökçe Hanım'la. <laughs> Gökçe kendine burada bakım yapıyor, makyaj yapıyor.
<laughs> Ayna bulunca ben.
Buradan sonra iş yemeğine gideceğim diyor Yiğit diyor. Fazla vaktimi alma dedi. İyi dedim ben de yani.
Ama gerçekten öyle ya. Bu yüzden evde kaldım. İnanır mısınız gerçekten? Şimdi e, buradan bir üst kata çıkıyoruz. Sizinle bir derya, bir deniz manzarası bekliyor.
Evet, evin
Le bir derya, deniz, sabahları kalkıp orada kahve içtiğinizi hayal edin mesela. Ya da ne bileyim kocanıza kızdınız, orada kahve içiyorsunuz, söküp takıyorsunuz. <laughs> Trip attınız, terasa çıktınız falan düşün. <laughs>
<laughs> ilginç bir deneyim yani.
Evet.
Wow, harika.
Çok minnoş değil mi?
Oo.
Güzel.
Beni e, izleyen arkadaşlarım bilir, manzaraya aşığım. Sabah ve gün batımı, gün doğumu harikadır burada ya. İnanılmaz. O zaman e, buradan satış ofisine geçelim.
Tamam.
Orada da fiyatlar hakkında biraz bilgi alalım. Kaç gayme burası, kaç kuruş, kaç dolar söylesin bize.
Allah Allah.
Bir kapıyı kapatamadı.
Aa, niye olmuyor bu? Yiğit. Maymun zeka testi. <laughs>
Anahtarı dahi çıkaramıyor. Yani seni alacak kişi aşağı doğru kırmaya çalışıyordu en son yakaladığımda.
Bahaneydi. <laughs> Zoru seviyorum tarzım gereği.
Sonra pes etti.
Yapacak bir şey yok.
İşte birlikte olmamızın sebeplerinden bir tanesi de bu.
Çünkü hayatımı kolaylaştırıyor. <laughs>
Dıdıdıdıdı. Şimdi arkadaşlar ofisini görelim.
Yiğit Beyciğim.
Gökçe'nin çalıştığı ortamı, habitatını.
Takip et.
Oo, bir müşteriniz herhalde şu anda içeride görüşme halinde. Harika. Harika. Bu bir araba. Bu araba işte bizimkilerle. Evet, rehber.
Sütünü hiç beğenmem bu arada.
Ama
Rolls Royce. <laughs> Gerçekten bak.
bedava verseler kullanmaz sanki.
Bir dezenfektan alalım. Lady geldi, ev almaya geldik.
Bunlar önden.
Merhabalar.
Beni zorla getirdi buraya. Ev satacakmış.
Evet.
Ben dedim ben pintiyim.
Almazsan olmaz dedim yani.
Ben pintiyim, benden bir şey alamazsın dedim ama şu anda maketi görünce bile satın al. Ben maketi alsam daha iyi, boşver. Biraz fiyatlardan bahsedelim. Kaç gayme burası? Kaç kuruş?
Burası toplamda ee, kapalı bir site zaten, özel güvenlikli. altmış sekiz tane villamız var. Şu anda halihazırda yirmi sekiz tane stoğumuz var.
Hı hı.
Ve burada bizim liste fiyatlarımız altı buçuk milyon T L'den başlıyor on sekiz milyon T L'ye kadar.
Şimdi e, gezdiğimiz villanın fiyatı neydi? Onu bir
Gezdiğimiz fiyat, villanın fiyatı e, on iki milyon T L gibi bir liste fiyatımız var.
on iki milyon Türk lirası verdiğinde o villanın sahibi olabiliyorsun. Aynı zamanda da o marina hayatını deneyimleyebileceksin aynı anda.
Helikopter, marina, bahçe.
Biliyorsunuz Gökçe'nin helikopteri var.
Bu arada fiyatlarımız tabii ki liste fiyatlarımız çok ciddi anlamda indirimlerimiz ve e, kampanyalarımız söz konusu.
Direkt Gökçe'ye ulaşırsanız size on iki milyon liralık bir indirim sağlayacak. Ben kendisiyle konuştum.
Ay beleş. <laughs>
<laughs> Bedavaya veriyor tapuyu yani.
Yiğit Bey'e bedava veriyoruz, hediye ediyorum. Çok sevdim kendisini.
E buranın da bir havuzuna bakalım.
Bakalım.
Bu satış ofisinde kendine ait havuzu var diye duydum.
Kızlar benimle dalga geçiyor şu an. Bu arada burayı sizin için hazırlamıştım ama.
İnelim oraya.
E hadi bir inelim o zaman.
Arkadaşlar şu an satış ofisindeyiz. Ee, Gökçe'nin habitatındayız.
Evet.
Gökçe'nin gün içerisinde en çok vakit geçirmeyi sevdiği yerlerden bir tane bir taneye gidiyoruz. O da satış ofisinin havuzu. Eğer buraya gelip buradan ev almadan gidersen seni havuza atıyor.
<laughs> Ayağını taş bağlayıp atıyorum.
Havuzda boğuyor. Ondan sonra kimse bir daha haber alamıyor sizden. Şaka yapıyorum tabii ki de. Senin boğduğun yerde gül biter ya.
Güzelliğine bakar mısın? Ay teşekkür ederim. Portakal Bey.
Burası da satılık mı bu arada?
Evet, burası da satılık.
Burası ne kadar şekerim?
Burası işte o on sekiz milyon dediğim yer.
on sekiz milyon.
Ama toplamda bin metrekarelik bir alan.
Bir dönüm.
Aynen öyle. Tamamen e, üç yüz altmış derece bahçeli, özel bir havuzumuz var.
Bu arada kapalı garaj vardı.
Tabii ki iki araç kapalı otoparkımız var.
Size ait iki e, kapalı araç e, tahsis edilmiş şekilde iki tane kapalı aracınız. <laughs> iki tane kapalı araç. Araçlarınız açık da olabilir.
Yani on sekiz milyon alıyorsan iki tane arabam vardır diye düşünüyorum.
Evet.
Ben her evle ilgili bir hayal kuruyorum mesela. Aşırı hayalperest bir kızım galiba.
Dinleyelim.
Burayla alakalı mesela en böyle düşünürken hani alsam yaşasam nasıl olur noktasında mesela şuraya şöyle güzel bir barbekü alanı düşünüp büyük bir masa atıp Sevdiklerimizle, ailelerimizle vesaire mesela. Çok gönlüm zengin diyelim.
İnsan zengin olunca işte. Yani
<laughs> Hadi oturalım bari birazcık bir şey içer misiniz bu arada?
o zaman az önce de söylediği gibi videonun başında Bodrum'daki o Yalıkavak hayatını burada İstanbul'da size sunuyor Gökçe ve ekibi.
Kesinlikle.
Kalyon Marina Villaları.
Kalyon Marina Villaları.
Satın almasanız bile bir satış ofisine gelin. Bu harika ekiple bir kahve için tavsiye ediyorum. Size biraz deneyimlerinden bahsetsin Gökçe. Trip atarsan balkona çık.
Mutlaka.
<laughs>
<laughs> Mutlaka bekliyorum çay kahve. Ee, isterseniz eşlerinize gelmeyin çünkü size birkaç taktik verebilirim bayanlar.
Bak sen.
<laughs> Var, doğru.
Nereden baksan sekiz on kişi var. Değil mi? Ee, satmadan da bırakmayacaklar.
Kalabalık bir ekibiz.
Onu söyleyeyim ben size. Ee,
Yani varsa alırız. Yoksa zaten satamayız.
ama <laughs>
<laughs> Çok memnunum sizinle tanıştığım Yiğit Bey.
ben de çok memnunum.
Ee, teşekkür ederiz değerli vaktiniz için. Portakal T V'yi açarsanız çok sevinirim.
<laughs> Portakal T V aç diyor bana. Bugün bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir sohbet oldu. Güzel bir vlog oldu. Güzel bir villa turu oldu. Marina turu oldu. Ee, yolumuz uzun. Yola doğru çıkalım. Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Her şey çok keyifliydi.
Arkadaşlar bir sonraki vloga kadar kendinize çok iyi bakın. Kendinize mukayyet olun. Sonra görüşürüz. Sonra görüşürüz olmadı.
Kapatış olayını biraz daha hani kapatırken çok samimiyetsiz kapatıyorsun.
Aynen. Aynen ya.
Çünkü kapatmak istemiyorum.
<laughs> Aynen.
Kabul edin. <laughs>
Bugünkü vlogumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar e, takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gizli gizli izleyenler var. Onları ben biliyorum, takip ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.